Hepinize merhabalar arkadaşlar. Oyuna Gel kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
<laughs> Ne hallere girdim gördüğünüz gibi. <laughs> Bugün arkadaşlar bebek olmaya karar verdim. Ee, ama şöyle olacak. İzzet abiniz bana bakacak. Nasıl bakacak hiçbir fikrim yok. Bence bakamayacak.
Benim de fikrim yok nasıl bakacağım konusunda.
Başaramayacak bence. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama yani e, bu konuda çok tecrübesiz olduğunu ben biliyorum.
Evet.
Bir bebeğe bakamaz.
Niye yüzüme vuruyorsun sürekli?
İzzet abiniz bir bebeğe bakamaz arkadaşlar. Bu da beni boğdu yalnız. Ne kadar benim boynum mu o kadar <laughs> kalın yalnız sıktı gibi.
Bence de mantıklı.
<laughs> Yalnız sen bunu e, bana böyle hani bunu kullanacağın zaman çok sıkma, tamam mı? Boğazımı böyle bayağı şey kayar kayar.
E, Gönül arkaya koyarsın şöyle, dur bak dur dur. Aa, bayağı yalnız yak, şey yapmış seni, kıpkırmızı.
İz mi yapmış?
Oo, bir göster arkadaşlar sana da.
Gerçekten mi? Arkadaşlar ben e, bebek ürünleri böyle birkaç tane alınca en büyüğünü seçtik ama bence kayar gibi.
Ha? Bak öyle böyle iyi. Tamam tamam böyle iyi tamam.
Ha, iyi ama şey şu cırt cırtlı yeri biraz battı gibi.
Kaymaz ya, süper, tamam. Tamam, sıkıntı olmaz ya, böyle güzel.
Tamam. Evet e, arkadaşlar şimdilik çıkarıyorum ama bunları sen düşüneceksin.
Evet.
Ne zaman kullanacaksın, ne zaman bunlar hep senin fikirlerin olmak zorunda.
Tamam. Aa öyle mi?
Ben sadece video başlangıcı olarak arkadaşlara göstermek istedim de. Şimdi arkadaşlar ben öyle bir bebek olacağım ki e, neler yapacağım, nasıl bir bebek olacağım bilmiyorum.
Uslu.
Siz göreceksiniz videonun ilerleyen sahnelerinde. Şimdi bir önceki videomuzda biliyorsunuz, izleyen arkadaşlar biliyorlar tabii ki de ama izlemeyen arkadaşlar da lütfen izlesinler. Ee, İzzet abimize hamileyim şakası yapmıştım. <laughs> Çok üzülmüştü. Yani değil mi? Sonra bebek olmadığını söyleyince, şaka olduğunu söyleyince çok üzülmüştü İzzet abi. Siz de çok üzüldünüz.
Yani çok gerçekçiydi gerçekten. İnandım.
Ya senin üzülmeni arkadaşlar çok üzüldüler.
Biraz afalladım. Evet, teşekkür ederim üzülenler için.
<laughs>
Üzülmeyenler için de teşekkür ederim.
Ama şimdi arkadaşlar o kadar üzüldü ki.
Biraz.
Yani üzüldü ama şimdi o üzülmesine karşı ben ona bir tecrübe yaşatacağım.
Evet.
Bakalım bununla baş edebiliyor mu beyefendi?
Yok yani üç tane üç tane kızım var benim. Ee, küçüklüğünde ben de vardım ama ağırlıklı olarak annesi yetiştirdi.
Hiç bakmadı arkadaşlar. Sabah gider babalar.
Yo Gönül, altını da bezledim ben.
Ya ama İzzet çok belki bir kere en fazla. O da yani ben yanında.
Ayağımda salladım.
Ben
Arkadaşlar biz ayağımızı salladık ikizleri, biliyor musunuz?
Evet sallıyorduk arkadaşlar.
Ayağımızı salladık.
Birini ben, birini İzzet abiniz böyle yan yana otururduk.
Aynen.
Biz bir gün hatta hatırlıyorum e, hasta olmuşlardı arkadaşlar. Çünkü ikizler biri hasta oluyor, bir peşine diğeri.
Aa o gün mü? Of, o gün inanılmazdı.
Arkadaşlar biz böyle ayağımızda sallıyoruz. Biz ikimiz böyle uyumuşuz. Sırtımızı koltuğa yaslamışız. Ayağımızda çocuklar. Onlar da uyumuşlar. Biz de arkadaşlar sabaha kadar böyle uyumuşuz biliyor musunuz?
Öyle kalmışız evet.
Bir uyandık birbirimize güldük böyle. Ne kahkahalar attık ama o gün ha.
Ben kurnazlık yapıyordum.
Kendi halimize.
Kurnazlık yapıyordum. Mira Sıla'dan daha hızlı şekilde uyuyordu. Genelde Mira'yı alıyordum.
Evet.
İki dakikada uyutup hemen kaçıyordum.
İşte böyle bir baba olabilir mi arkadaşlar? Kurnazlık yapıyor. Neden? Bütün zorluklara beraber katlanmalıyız. Neden kolayına kaçıyoruz? Ben şimdi ona her şeyi ödeteceğim ama arkadaşlar.
Doğru, haklısın.
Hiç merak etmeyin. Bakalım anneler mi çocuklara iyi bakıyor, babalar mı çocuklara iyi bakıyor?
Başlıyor muyuz? Bence anneler. Yani kesinlikle anneler. Babalar bence bu konuda çok çok yetersiz.
Vardır tabii ki de. Bence vardır ama anne babalar da vardır.
Kesinlikle var. Genelleme yapmayalım da.
Ben e, inanıyorum çok iyi böyle.
Ama gönül içgüdüsel olarak anneler daha çocuklara daha bakarlar.
<laughs> Ama olsun. Ba- bakan babalar da mutlaka vardır da İzzet abiniz de yoktur.
Vardır. Ben o grupta değilim.
<laughs> Hiç güvenmiyorum.
Ben e, bu konuda e, ne der, işçi işçi statüsündeyim. Patron bana ekmek al der, onu al der, bunu al der, çocuğu okula götür der.
Getir götür işlerine bakıyor.
Bütün getir götür işlerini ben yapıyorum. E ne yapayım?
Ayak işlerinizle İzzet abiniz ilgileniyor.
Evet.
Ama diğer teferruatlar daha önemli değil mi arkadaşlar? Yani yemeleriydi, içmeleriydi, giyinmeleriydi, yıkanmalarıydı, paklanmalarıydı değil mi?
Evet.
Her şey annededir yani.
Hadi başlayalım o zaman. Ah pardon.
Dur, dur.
Hadi başlayalım, başlayalım hızlı bir şekilde.
<laughs> Arkadaşlar yalnız bir bebek olurken e, daha fazla ne yapabilirim? Belki e, yapmadığım şeyler olabilir. Siz bana yorumlarda yine yazın. Bu arada şimdiden abone olun lütfen kanalımıza. Like'larınızı da şimdiden gönderin arkadaşlar. Çok like istiyorum arkadaşlar bu video için yine.
Bir sürü like istiyoruz.
Bir sürü like istiyorum. Belki e, hoşunuza giderse eğer devamını da çekebilirim. Devamında ne olur bilmiyorum. Nasıl bir bebek olacağım onu da bilmiyorum ama düşüneceğim, bir şeyler bulmaya çalışırım.
Ben de, <laughs> ben de çok merak ediyorum.
<laughs> Belki
Hayır, ben senden de daha çok kendimi merak ediyorum.
belki bebek olurum, dışarıda falan <laughs> gezdirir beni İzzet abiniz. Ondan sonra eşe dosta karşılaşır.
Ha olabilir.
<laughs> İzzet Bey pardon, Gönül Hanım ne yapıyorsunuz?
Sohbet ederiz biraz.
<laughs> Ne yapalım?
Daha doğru.
Arkadaşlar istedi biz yapıyoruz deriz. <laughs> Çok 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 vallahi yaparız.
Yok yok. Hadi başlıyoruz. Başlıyoruz.
Ay bir dakika şu gülmem bir gitsin. Ay bir gülmem gitsin de.
Başlıyoruz.
Ay bir bebek moduna girmem lazım arkadaşlar.
Tamam. Yap bakayım bebek. Bebek ağlaması yap bakayım bebek.
Ay dur şimdi yapamam. Yalnız malzemelerimiz var arkadaşlar. Şurada bir de elinde bir şey vardı. O neydi? Evet. Şimdi bir çıngırak.
Susturucu.
Bu susturucu değil. Bak yanlış biliyor işte. Bu susturucu mu arkadaşlar? Susturucu nedir bir bebek için?
O değil. Emzik emzik.
Emziktir değil mi? Aldığı zaman tıkar. <laughs> Vallahi ben öyle yapıyordum. Aldıkları zaman tıkıyordum ağızlarına. En azından birazcık iyi oluyordu yani. Bu bir çıngırak.
Gönül başlamayacak mıyız? Başlamayacak mıyız?
Ya başlayacağız. Öbür oyuncak nerede? Bir tane daha aldık. Vardı az önce bir tane. Renkli bir şey vardı. Nerede?
Top top.
Aa saklamışım bile.
Bak bak bu da.
Evet şimdi böyle benim...
Sesini bir dakika duysunlar.
Ee... Evet. Bu seslere karşı demek ki bebekler şey yapıyorlar. Ya ne, neden yırttın onu ya?
Ya yırttım.
Seslere karşı demek ki bebekler böyle ilgi gösteriyorlar arkadaşlar.
Evet.
Değil mi?
Renk, ses.
Evet, renkler, sesler. Böyle. Bunları bana karşı kullanacak İzzet abinizin şeyleri bunlar. Bir savaşçının silahları bunlar.
Evet.
<laughs>
La la la. Hadi başlıyoruz. Başlıyoruz.
Diğer e, bebekle bebek için e, malzemelerimiz de var ama onları videonun içinde göreceksiniz.
Onları evet göstereceğiz.
Evet şimdi ben başlıyorum arkadaşlar. Aa burada ne varmış? Bu ne? Bu ne İzzet?
Bebek bezi aldım.
Ne alaka? <laughs> Yani ne alaka derken <laughs> benim gibi bebeğe de yani.
Nasıl ne alaka?
<laughs> bir de bir de arkadaşlar yeni doğan, daha yeni doğan e, minicik bir bebek.
Yeni doğan. E sen yeni doğan değil misin?
Daha bu aylık bile değil yani.
Vallahi ben bir şey söyleyeyim mi? Ben be- bebek bezi bağlayabiliyorum.
iki kilo beş kilo arası.
Bağlayayım.
Bağlıyor da bazen yanlış bağlıyor. Ön e, cırt cırt şey şu cırt cırtlı yerini yanlış getiriyor arkadaşlar.
Hiç alakası yok.
Getiriyordu daha doğrusu. E şimdi biz yeniymiş gibi anlatmayalım. Çok önceden olan şey.
Evet.
Bunlar altı yedi sene öncesinden bahsediyorum. Şu cırt cırtlı yerlerini e, yanlış bağlıyordu, getiriyor. Ben hep yardım ediyordum yani arkadaşlar. Her şeyi ben yanında, dibindeydim yani. Ben uzakken bir şey yapmadı. Ben çocukların yanında hiçbir zaman olmamazlık yapmadım.
Ayrılmadı hiç, evet.
Hiçbir zaman ayrılmadım. Her zaman yirmi dört saat başlarındaydım gece gündüz.
Tamam.
Ee, evet İzzet abi şimdi kendini şey yapmasın, övmesin. Hadi göreceğiz birazdan her şeyi.
Tamam hadi başlıyoruz.
Evet başlıyoruz ve ben şimdi e, kesinlikle konuşmuyorum. Gönül modundan çıkıyorum. Tamamen bir bebek modunda videonun sonuna kadar gidiyorum. Yardım falan isteme benden İzzet. Hiçbir şekilde konuda sana tüyo vermeyeceğim.
Eyvah. Eyvah. Evet, ağlıyor şu an. Kâr etmiyor mu kızım bu? Bebek ağlayınca susturucu demiştik. Emzik geliyor. Emzik geliyor. Evet. Evet, emziği unutmuştum. Evet. Aç bakayım, aç bakayım, aç bakayım. Tamam. Aferin benim kuzuma. Aferin benim kızıma. Şimdi kızım ne yapmak istiyorsun? Sana çizgi film açayım mı ben? Hadi bakalım. Çizgi film açalım. Ne istiyorsun şimdi? Acıktın mı? Ha bak bak bak. İlgisini çekti. İlgisini çekti. Bak. Allah, kafama ne atıyorsun? Bak bu var. Bu var. Bu var. Bunu ister misin? Bak bak. E, en iyisi buna süt vermek arkadaşlar. Su vermek. Ha dur vereyim. Dur. Dur vereyim. Niye vuruyorsun ya? Susadın mı? Su vereyim mi sana? Su vereyim mi canım? Su vereyim mi canım? Arkadaşlar gerçekten annelerin işi çok zor. <laughs> Annelerin işi çok zor. Yani hiçbir şeyden anlamıyorum. Susturmak için ne yapmak lazım? Bir kucağıma alsam kucağa alacak durumda değil. En iyisi ben ona... Aç ağzını. Aç ağzını. Bak su getirdim. Brrr. Bak bunu brrr diyorlar. Brrr. Aç ağzını. Brrr. Aha. Brrr. Aha. Hadi. Hadi iç, hadi iç. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Aferin. Dur topunu da getireyim ben sana. Dur. Aferin. İç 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 iç. İç. Aferin. Ah sonunda ya. Tamam. Dur dur dökme, üzerine döküyorsun. Üzerine döküyorsun. Dur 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 unuttuk. Dur dur dur. Kahretsin. Tamam tamam. Ay tamam. Tamam ver artık. Ah ver artık. Tamam. Ya çok döktün. Ne yaptın sen? Ah. Tamam tamam tamam. Biraz. Popo mu? Top mu? Ha top. Bebek dilinden de anlamak lazım. Erkekler maalesef anlamayabiliyor. Bazı hareketleri anlamsız oluyor. Tut. Bak yine hatta. Tamam tamam ağlama ağlama ağlama. Dur dur getiriyorum. Al sen şunu. Al sen şunu. Al sen şunu. Al al tamam. Sakin ol. Tamam getiriyorum topu tamam. Getiriyorum topu tamam. Arkadaşlar gerçekten gerçekten çok zor. Yani kızım sen dur bir dakika. Gerçekten çok zor. Anneler yirmi dört saat çocukla uğraşıyor. Babalar genelde işten geliyor. Yine genelleme yapmayayım ama ne yapacağını bilmiyorum. Baksana arkadaş. Bize de çok böyle haşin olanı geldi.
Oynatırım. Bir dakika şimdi. Seninle oyun oynayalım mı? Oyun oynayalım mı bir tane seninle? Ver bakayım. Bak bak bak. Uçak geliyor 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 geliyor. Geldi. Uçak geliyor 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 geliyor. Geldi. Bakın nasıl oynatabiliyor. Ben de başardım. Evet. Uçak geliyor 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 geliyor. Geldi. Saatlerce böyle oynayabilirim. Uçak geliyor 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 geliyor. Geldi. Uçak geliyor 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 geliyor. Geldi. Ay çok güzel değil mi? Hadi topla da oynayalım. Topla da oynayalım. Arkadaş biraz rahat dur ya. Ne oldu? Tamam al al tamam al al. E suyunu verdik. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ağlamasının sebebini öğrendim. <coughs> Ay arkadaşlar bir dakika. Bir dakika. Bir dakika şu kamerayı şuradan alayım. Yat bakayım sen şuraya. Yat bakayım şuraya. Yat. Yat. Dur. Yat bakayım. Yat bakayım şuraya. Yat. Yat. Altını temizleyeceğim. Yat. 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 Heh, tamam. Heh. Bakın arkadaşlar. Çiş yapmış. Çiş çiş. Ay çiş yapmış. Ah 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 ah. ah. Dur bir dakika dur. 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 Bekle dur. Dur. Dur şimdi dur. Şimdi altını altını te- aldıktan sonra temizleyeceğiz. Neyle temizleyeceğiz? Tabii ki ıslak mendille. Islak mendille. Oh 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 temizledik. Aferin bak nasıl rahatladı gördünüz mü arkadaşlar? Nasıl rahatladı? Ay, ne kadar ne kadar rahatladı ya. Şimdi yeni bezimizi alıyoruz. Yeni bezimizi alıyoruz. Dur kızım. Tamam. Hop. Bazı bebekler yeni bezlerini taktırmak istemiyor, ağlıyorlar. Onu da taktık. Aferin. Tamamdır. Şimdi şimdi ne yapalım? Ne yapmak istiyorsun kızım? Acıktın mı kızım? Mama istiyor musun mama? Ay uykusu geldi benim kızımın. Tamam o zaman hemen seni uyutalım. Tamam kızım. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ee, kundak yapacağız. Kundak da şöyle olacak. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Şöyle büyük bir çarşaf getirdik. Buna da ancak bu kadar çarşaf yeter zaten. Guguk guguk kızım, aynen guguk. Şimdi.
Şöyle yapalım. Ha? Dur şimdi. Önce şöyle. Bakın, bakın biraz dur. Kamera görmüyor şu an. Dur. Dur, bekle kızım. Kamera da görsün, arkadaşlar da görsün nasıl yapıldığını. Dur. Dur. Bak, bak. Dur şimdi. Dur şimdi. Heh. Dur, dön. Dön. Dur. Dur. Ha, oldu mu? Tamam mı? Dur. Tamam oldu bak. Kundak. Bu biraz daha farklı bir şeye benzedi ama yapılacak bir şey yok. Kundağı yaptık. Mükemmel bir kundak yaptık. Yat bakayım. Yat bakayım şöyle. Yat bakayım nasıl yatacaksın? Nasıl yatacaksın? Nasıl yatacaksın? Şöyle yat. Gel. Gel kuzum benim. Gel kuzum benim. Gel. Kalk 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 kalk. Aferin sana yat. Tamam yat. Hoppa. Hoppa. Ha? Tamam. Şöyle. Ha. Ta ağlıyor, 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 ağlama. Ağlama. Ha. Kızım emzik nerede emzik? Kahretsin. Yani şu şu dakikalarda baş, çocuk bakımına başladığım andan itibaren vallahi beş kilo verdim. Ah, ah tamam bekle, bekle, bekle. Aferin, aferin benim kızıma. Aferin, şunu da koyalım şöyle. Ha tamam doğru. Haklısın benim kızım. Aferin. Şimdi anne genelde çocuklarla ne yapar? Sürekli konuşur. Bizim de konuşmamız lazım. O kendisi anlıyor çünkü bizi. Evet kızım. Aa, kim yaptı öyle? Tamam tamam ben onu döveceğim. Ay benim kızım öyle mi yapıyormuş? Mamasını da yiyormuş. Çok güzel. Ye, sütünü de içiyormuş. Ne oldu? Ne istiyorsun? Süt mü vereyim ben sana? Ha, dur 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 tamam. Tamam dur süt vereyim dur. Allah ağzı süt ya. Ana dağları dağları taşları deldi. Dur dur. Biraz daha yapayım mı? Biraz daha dik olsa. Heh. Heh. Sus. Kızarım bak ha. Aferin. Aferin benim kızım. Kış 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 kış. E e e e e e. Nasıldı? Dandini dandini dastana, danaları girmiş bostana, kov bostancı danayı, yemesin lahanayı. E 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 e. Uyudu herhalde. Biraz uyusun.
Ha, uykudayken de süt vermek istemiyorum. Boğulur boğulur diye çok korkuyorum. Ay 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 ay. Ağzım gitti. Dur. Dur kızım. Ee, kızım. Tamam dur dur. Her tarafı mahvoldu. Kızım dur. Sana şey de vereyim mi? Emzik de vereyim. Emzik de vereyim. Tamam tamam. Al. Oh be. Ben biraz dinleneyim. Biraz o yatsın. Ya arkadaş ya. Ben uyutayım dedim. Saatlerce uyuyabileceğini düşündüm. Ama yaklaşık beş dakika uyudu. Ne istiyorsun? Mam- mama mı istiyorsun? Şimdi sen dur bakayım, sessiz ol biraz. Arkadaşlara ben bir şey diyeceğim. Sessiz ol. Al şunu, al şunu, al şunu. Dikkat ederseniz emziği de temizlemedim, unuttum. Genelde <laughs> temizlenmesi lazım. İşte babalar böyle biraz. Çok fazla hijyene dikkat etmiyor. Tamam, temizlendi artık. Şimdi gerçekten bebek bakımı çok zor. Özellikle babalar bu konuda e, yani tecrübeli olanları tenzih ederim de genelde başarısızlar. E, hani derler ya e, anaların ayağının altı cennettir diye. Gerçekten öyle. Anneler gerçekten çok değerli bizim için. Bakar mısın şuna? Saatlerce buna bakıyorsun her gün ya. Yani her gün bakıyorsun, yirmi dört saat bakıyorsun. Çok çok önemli. Bak hiç durmuyor. Sürekli onunla ilgilenmek lazım. Ne kadar güzel. Bak bak bak. Yeni sesleri öğreniyor şu an. Bak. Kızım sen şarkıcı mı olacaksın? Türkücü mü? O an olacak herhalde. Tamam tamam. Mama getiriyorum. Tamam. Tamam. Mama getiriyorum. Tamam. Of. Şimdi hangi mamayı vereyim? Çorba vereceğim sana. Çorba çok güzel. Ay sevindin mi? Tamam, çok güzel çorbaymış. Tamam dur. Sebze çorbası. Dur bekle. Dur şurada kalsın. Kalsın orada. Kalsın orada, geliyorum. Aslında bebeği bu şekilde kullanmak da lazım sürekli. Ver bakayım şu emziğini. Bakalım yiyecek mi? Çok güzel sebze çorbası. Hmm, ben bunu yedim. Hmm, çok güzel. Hmm, uçak geliyor. Uçak geliyor. Bak, azıcık vereyim sana. Dene. Çok azıcık. Yeter değil mi? Yeter mi bu? <laughs> Yeter. Uçak geliyor, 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 geliyor. Geliyor, geliyor. <laughs> Geliyor. Tadına bak sadece.
Ye ye hadi ye. Yemen lazım ama. Yemezsen büyüyemezsin. Aç ağzını. Su vereyim mi? Su Al su iç, su iç. Al su iç. Dur, su vereceğim, dur. Dur. Bekle bekle. Bekle su getir. Bekle. Bekle. Ama çok güzel tadı. Ben yedim bunu. Küçüklükten beri ben yiyorum. Al, al su iç. Arkadaşlar beğenmedi herhalde. Şimdi meyve püresi var. Meyve püresini vereceğim sana, tamam? Allah. Dur dur dur. Her tarafını ıslattım ya, dur. Evet, bekle bakalım. Bekle.
İğrenç.
Bekle. Dur.
Ay. Ay.
Abi bebek ay dedi. Bebek öğrendi. Tamam. Konuşmak yok. Sus. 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 Şimdi şimdi ikinci ana öğünümüze geçiyoruz. İlk ana öğünü yedi kabul edelim. Anam bu ne? Ay. Ee, organik şeftali elmalı şeftali püre. Aa çok güzelmiş. Ay çok güzel, ne iyi. Oo. Mayhoş bir tadı var. Ha? Oo. Oo. Oo, bakayım. Oo, dur biraz yazık olmasın. Daha sonra kullanırız. Daha sonra tekrar veririm ben sana. Dur bir dakika, burada kalsın. Su mu istiyorsun? Ha. Evet. Arkadaşlar bakın şöyle. Çok güzel <laughs> kıvamı. Iymıy değil. Iymıy denmez yemeğe. Mamaya ıymıy denmez. Aç ağzını bakayım. <laughs> Aç ağzını, aç. Aç. Aç bakayım ağzını. Bebeğim yemek zorundasın yoksa büyüyemezsin. Ne vereyim sana, ıspanak mı vereyim, fasulye mi vereyim? Onları yemek için daha var. Hadi aç. Güzel tadı değil mi? Aa güzel. Aç. Kötü bir tadı. Nasıl? Dur dur dur. Dur çıkartma dur. Dur. Allah seni ya. Nasıl bebeksin sen öyle ya? Aç su iç, su iç. Al. Al su iç. Tamam su iç, su iç. Al. O zaman kızım, o zaman ben sana güzel mercimek yapayım çorbası. İçer misin mercimek çorbası? Anlamıyor ki. <laughs> Mercimek, mercimek. Aha, tamam mercimek çorbası yapacağım sana. Hadi. Hadi kızım. Arkadaşlar gerçekten çok yorucu bebek bakmak. Gerçekten böyleyse. Böyle mi gerçekten? Ana tamam, helal helal. Helal helal. Böyle mi yapıyorlar? Böyle yapıyorlar. Helal helal. Helal.
Tamam, tamam. Tamam. İyi misin? Tamam, dur. Bekle. Dur. Dur şöyle. Ne oldu ya? Ağzına mı geldi? Mahvettim ben çocuğu ya. Şimdi çocuklar böyleyse genelde, yani şaka yapmıyorsa, sürekli böyleyse ben bakamam arkadaş çocuğa. Hele hele yirmi dört saat bakamam. Ancak bir yarım saat ya da bir saat sevmek için bakarım. Onda da böyle artık böyle ne derler, sabredemem. Gerçekten annelerin işi çok zor. Gerçekten çok zor. O zaman seni ne yapalım biliyor musun? Ayağında ben uyutayım. O zaman günü bitirelim biz. Ayağımızı uyutalım. Bak bak nasıl bakıyor bak. Hadi ayağımızı, hadi ayağımızı da uyutuyoruz. Hadi. Arkadaşlar, şimdi bu bir bebek bakım simülasyonu diyelim buna. Ben şu an <laughs> uzanamıyorum, baksana. Bakamıyorum da. Kızım, uyu, uyu kızım, uyu bak. Anam ayaklarım gitti. Bak bak bak, aa oyuncak bak, bak. Oyuncak. <laughs> Görünüyor musun sen oradan? Görünüyorsun. Aa Gönül, gerçekten ayaklarım çok acıdı. Ah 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 ah. Lan nerede diğer oyuncak? Tabii. Su mu istiyorsun? Hah. Ee, ee, sessiz ol. Sus. Yemeğini yedin, suyunu içtin, sütünü içtin, oynadın. Yeter. Sus. Arkadaş. Bıktı. Dur düşme düşme al. Aç ağzını. Hah yat artık. Şık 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 şık. Evet arkadaşlar. Bir bakım günümüz böyle geçti. Aslında bu bakım günü de değil. Çok kısa bir zaman içerisinde bakımını yaptık. Her gün bunu anneler yapıyor. Çok zorlandığının farkındayım. Artık benim ayaklarım gerçekten çok ağır. Sus! Uyu, uyu artık. Yeter. Tık. Tık. Sus. Döverim. Bu sefer korkuyla uyutacağız. Sus. Bak sus. Bak kimler geliyor. Bak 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 bak. Kimler geliyor. Bak bak çabuk çabuk uyu. Çabuk uyu. Çabuk uyu çabuk. Gözünü kapat. Kapat gözünü. Kapat gözünü. Arkadaşlar artık bitiriyorum ben bunu. Dayanamıyorum artık. Vallahi çok terledim. Dayanamıyorum Gönül artık. Dayanamıyorum artık. Sus. Ha, sus tamam. Bitti. Bitti. Tamam. Tamam bitti bitti tamam tamam. Bitti. Gönül bitti artık. Gönül hala şey moda girmiş vaziyette duruyor.
Seni kandırdım. Anam. <laughs> Dur bir dakika.
Dön dön öyle dön.
Ay öyle bir çarşafa doladın ki beni. Ay.
Ay.
Ay oyuncaklarımı ver bari. Ay.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Ben çok daraldım.
Ay.
Çok daraldım.
Gerçekten mi? Daralttın mı?
Gerçekten. Gerçekten daraldım.
Daralttın mı seni?
Vallahi bak Mira ve Sıla'da da daraldığım zamanlar olmuştur öyle.
Evet, çocuk bakmak. Bu ne ki? Bu ne ki yani? Arkadaşlar şimdi e, bakım videomuz bitti. E, İzzet abiniz sizce nasıl bir çocuk bakıyor?
Vallahi şuraya baksana.
Şimdi bana, <clears throat> arkadaşlar bana bugün bol bol yorum atın.
Nasıl dağıttım etrafı.
İzzet abiniz çocuğa nasıl bakıyor? Ya da nasıl bakmalı? Neyi yanlış yaptı? E, bunları yazın bana. Ben bebek olarak ne yanlış ne doğru bilmem. Ben bebeğim. Yani bebeklerin <laughs> sağ solu belli olmaz değil mi? Ondan sonra...
Benim tekniklerim hakkında bilgi verin.
Evet, İzzet abiniz.
Nasıl?
Şimdi ben elimden geldiğince bebek olmaya çalıştım. Ee, ve bir kere ay şu şey çok iğrençti. Onu bir söylemeden geçemeyeceğim.
Sebze çorbası mı?
Ay ördüm. Ay, çok affedersiniz ama az daha <laughs> çıkaracaktım yani bebeklere. Ben şimdi şöyle bir şey, e, bu kavanoz mamaları da ben çocuklara hiç yedirmedim bunlardan. Ben hep evde normal kendim yaptım ama ben <laughs> tadına da o yüzden ilk defa bakıyorum. Gerçekten yemin ediyorum size hiç almadım bunlardan.
Evet.
Ee, ama meyve güzeldi. Meyve tam meyve tadı vardı. Onu da yedim yani sayıl. Ee, ama o çorba çok beter bir şeydi ya. O çorba neydi ya?
Evet, çorba kokusu da beni biraz...
Öf, bir de üzerine su verdi İzzet abiniz.
Ne yapayım?
Gitti yani. O tadını ala ala gitti burada.
Ama genelde bebeğe böyle yemek verdiğin zaman beğensin ya da beğenmesin su veriyorsun.
Ay ama çok kötüydü. Onun tadını, o pis tadı olduğu gibi aldım yani. Yutkundum onu ben.
Gönül onda vitamin var.
Çıkaracaktım ben tam. Sen tıktın ağzıma orada biberonu.
Vitamin, vitamin var.
Öf, vitamin de yani. Evde yapın ya.
Peki şöyle yapalım. Bir sonraki bir sonraki video eğer bunu beğendiyseniz devamlı istiyorsanız doğru olan şekil nedir?
Vallahi evde. Ay.
Ona göre ben yapayım, davranayım. Olur mu?
Arkadaşlar değişik oyuncaklar da alabiliriz aslında değil mi?
Olur.
Çok fazla oyuncağım yoktu yani. İki tane bu çıngır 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 çıngır, bu ne böyle?
Ama ilgini çekti.
İlgimi çekti de gerçi şöyle bir şey de var.
En zor safhası uyutmaktı.
Şimdi çocuklara dünya kadar oyuncak alırsınız, o gider saçma sapan bir şeyle ilgilenir. Kumandayla ilgilenir.
Aynen öyle.
<laughs> Gider mutfaktaki bardağı, tabağı, çanağı, tencereyi, kaşığı alır birbirine vurur.
yüz liralık bir bebek alırsın atıyorum.
He evet.
beş liralık böyle çok bir de başkasının oyuncağını böyle çok ister.
İki de üç gider. Hayır hayır. O...
Böyle basit bir oyuncağını çok ister.
Evet. Ama e, ben şey bilmiyorum, genelde bütün çocuklar öyle miydi? Benimkiler giderdi mutfağa, dolapların içine tencereleri alırlardı, kaşıkları alıp böyle vururlardı böyle.
Ha, vururlardı.
Bir, bir, üçü de tangır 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 tangır.
Ses çıkarırlardı.
Bir sürü oyuncak dökerdim önlerine. Yok o yine mutfağa gider tangır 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 da böyle, ben anlamadım yani. Neyse.
Evet.
Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir bu videoyu. Şimdi İzzet abi bir önceki videoda çok üzülmüştü ya. Ben ona böyle bir e, göstereyim istedim. E, istiyor musun bebek istedim? <laughs>
Ben mi bebek olacağım?
Yok yok.
Ha tamam.
Çocuk istiyor musun? Çocuk bakmak ister misin? Gerçek çocuk.
Ha <clears throat> yani ya o.
Düşünsene ya. Aa bu bir de dönüyormuş böyle.
Aa bak.
Aa bunu yeni keşfettik arkadaşlar.
Sen babası bunu bana göstermen lazımdı.
Allah bilir o konuda. Çoluk çocuk, yani ben bir şey diyemem.
Ya Ya tabii ki de.
Bir şey söyleyemem yani.
Neyse arkadaşlar öyle bir şey yok da zaten. <laughs> Milletin kafasını karıştırmayalım. Evet arkadaşlar şimdi bebek videomuzu böylece gerçekleştirmiş olduk.
Evet.
İnşallah beğenmişsinizdir. Ben elimden gelen çabayı gösterdim bebek olarak inşallah. Ee, İzzet abi de baba olarak.
Ben de bakım olarak e, çabamı gösterdim ama çok başarılı olduğumu, başarılı olduğumu
Gösterdi. Bir de bir şey söyleyebilir miyim? Şu kolonyalı mendil ağzıma böyle bolca etti ya. Bütün kolonya olduğu gibi gitti. Öyle yapmayın arkadaşlar. Kolonyalı mendilleri çocukların ağzına böyle yapmayın. Gözünüzü seveyim. Sakın öyle bir şey yapmayın. O kolonyalı mendilleri en azından bir sudan bir geçirin. O kolonyasını bir akıtın. Ondan sonra o mendil zaten güzelce pamuk gibi oluyor. Daha böyle o zaman silin.
ya da peçete mi koysunlar?
Ya da peçete yani. O kolonya ne İzzet olduğu gibi ağzım burnum her tarafım mahvoldu ya.
Ne bileyim.
Zehirlenecektim az daha.
Ya bu aralar böyle Covid falan var ya.
Öldürecektin beni. Tamam da ağza burna da...
Bakteri öldürsün diye.
Ama sen iyice bo boğdun beni yani. <laughs> Nefes alamam. Bütün tatlar birbirine karıştı bir de. İğrenç bir şeydi yani. Neyse neyse. Oldu. <laughs> Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Çok merak ediyorum. Gerçekten bu videonun yorumlarını çok merak ediyorum. Ee, inşallah beğenmişsinizdir. Öyle umuyorum. Bir de e, özellikle ve özellikle like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Like'larınız bizim için çok önemli.
Evet.
Buradan ne anlıyoruz? Videomuzu gerçekten beğenip beğenmediğinizi anlıyoruz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Dünyalardan çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Ee, hoşça kalın.
Hoşça kalın.